Köklü bir geçmiş, modern bir vizyon. 1940'tan bugüne Isparta'nın kalbinde mesleğin, sanatın ve üretimin merkezi. Gül Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bilgiyle, yetenekle ve özgüvenle geleceği şekillendiren bir okul.
Burada profesyonel mutfak standartlarında eğitim alıyoruz. Dünya mutfağından geleneksel lezzetlere kadar farklı birçok tarif üzerinde çalışıyoruz. Ben mezun olduğumda başarılı bir şef olarak kariyerime başlamayı ve belki de ileride kendi işletmemi kurmayı hedefliyorum.
Grafik tasarım sayesinde kendi fikirlerimi dijital platformlarda görsel olarak ifade edebilmeyi öğrendim. Profesyonel tasarım yazılımları ve ekipmanlarla donatılmış atölyelerimizde yaratıcı projeler gerçekleştiriyoruz. Ben de geleceğin grafik tasarımcısı olarak ileride kendi tasarım stüdyomu kurmayı planlıyorum.
Burada çocuklarla etkili iletişim kurmayı, onların gelişim özelliklerini anlayarak doğru yaklaşımlarda bulunmayı öğrendim. Eğitim hayatım boyunca aldığım teorik bilgileri anaokullarında yaptığım staj çalışmalarında uygulama şansı buldum. Gelecekte çocukların hayatında fark yaratacak iyi bir eğitimci olmak istiyorum ve buna hazırım.
Bu bölümde aldığımız eğitimde programlama ve web tasarımda derinlemesine beceriler elde ediyoruz. Cisco Akademisi sayesinde geçerli uluslararası bir sertifika kazanma fırsatımız oluyor. Mezun olduktan sonra uluslararası firmada kariyer yapmak istiyorum.
Biz burada sadece bir meslek değil, bir gelecek inşa ediyoruz.
Sanat benim için hayatın anlamını keşfetmenin bir yolu. Burada çizim, heykel ve seramik gibi birçok farklı teknik öğrendim. Bu deneyimler sayesinde gelecekte iç mekan tasarımında uzmanlaşmayı ve estetik dokunuşlarla yaşam alanlarını güzelleştirmeyi hedefliyorum.
Sanattan bilişime, gastronomiden eğitime. Geleceğe şekil verenlerin adresi. Gül Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.